Evet, Boston'dan hepinize merhaba. Dünden beri videoya başlayacağım, başlayacağım, başlayamadım. Sabah uyandım çünkü biraz değişik bir şekilde değişik yollarla kaldık burada. Direkt söyleyeyim, bayağı bugün arabada kaldık. Çünkü 4-5 saat falan sonra uyanacaktık. O yüzden Airbnb tutmayalım dedik bugün. Boston'a geldik. Niye Boston'a geldik? Güzel şeyler için. Benim yıllardır hayalini kurduğum bir şey için. Yani daha önce benim arkadaşlarım gidiyordu. Benim Türkiye'de param olmadığı için gidemiyordum. <laughs> Bayağı öyle bir durum vardı. Ama şu an imkanlarım var ve gidiyorum. Nereye gidiyorum? Hans Zimmer'ın konseri var, orkestrası var diyeyim akşam. Oraya gideceğiz Satı'yla. Ama hazır şehre gelmişken de bildiğiniz üzere ben köyde yaşıyorum. Bayağı köyde yaşıyorum. Şehre gelmişken de bayağı bir alışveriş yaptık. Şöyle bir fotoğrafları görün. Gördünüz. <laughs> Şimdi de şeye geldik. Bir nehir kenarında kahvemizi yudumluyoruz ve benim ismim Josh. <laughs> O da değinmem gereken bir şey. Çünkü ne zaman ismini sorsalar hiçbir zaman anlamıyorlar. Ben de Josh ismini kullanıyorum Amerika'da.
Benimkisi neydi? Rus muydu benimkisi?
Seninki Bruce. Bruce Wayne. Batman. Benimki Josh Russell. Joshua Russell.
Soy isim de koydun yani kendine.
Ben koymadım, onlar koydu ya. Ana koydu. Neyse. Öyle şimdi oyalanıyoruz. Bir 5 saat, 4 saat falan sonra konser. Neyse. Öyle işte, bir gün içinde görüşürüz tekrar. Evet, Hans Zimmer'ın konserine geldik. Ben bol bol yolu karıştırdım, bol bol yolda gerildim. Yani yol <laughs> 15 dakikaydı, ben 48 dakikada geldim buraya. <laughs> Öyle bir sıkıntı oldu. Ben şehirde haritayı okuyamıyorum. Yani beceri sıfır, direkt öyle söyleyeyim. Onun dışında ne oldu? Cebimde bıçak vardı benim. Burada kendimi korumak için yanımda almamı söylemişti Amerikalılar. Hatta hediyeydi bıçak. Cebimde unutmuşum. <laughs> Girerken aldılar onu da. Gitti hediye yani. Onun dışında çok bir olay yaşamadık. Güzel bir kebap yedik Satı'yla. O kadar açtım ki ben yani direkt diyorum ki yemek yemeye gidelim.
Nerede yedik?
<laughs> Antep restoranında. Neyse, kebap yedik. Çok açtım, hiçbir şey çekmedim böyle, sadece yemeğe odaklandım. Hatta Satı'nın kalan ekmeklerini de ben yedim. <laughs> Böyle silip süpürdüm her şeyi. O kadar açtım yani. Şimdi Hans Zimmer'ın şeyine geldik. Hans Zimmer kim diye sorarsanız, bilmiyorsanız. Yıldızlar Arası, Inception, Dune, Karayip Korsanları araştırmayacaklar abi, o yüzden söylüyorum.
Araştırsınlar, bırak anlatma ya.
Ve bir sürü başyapıt filmin başyapıt soundtracklerini, müziklerini yapan adam. Hans Zimmer. Ben niye bu kadar heyecanlıyım buraya geldim diye. Bir, zaten bu adamın şarkılarını çok seviyorum. İki, benim Rusya'da bir tane arkadaşım vardı. Artık çok konuşmuyoruz kendisiyle de.
Konudan bağımsız niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum bile.
Aynen, niye böyle bir şey söylesin kardeşim?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Neyse, o bir ara şeye gitmişti. Louido diye bir tane piyanist var. Onun konserine gitmişti. Orkestrasına diyeyim daha doğrusu. Ben de aşırı kıskanmıştım. Sonra Hatay'a da Evgeny diye bir tane adam var. O da piyanist. O gelmişti ve benim param yetmemişti gitmeye. Çok kıskanmıştım. Şimdi imkanım var. Geldim. Hem de bayağı ünlü bir adamın orkestrasına geldim. Bayağı da memnun <laughs> kalacağım diye düşünüyorum. Yine benim expectation yine şey bayağı yüksek beklentim. Bakalım. Öyle size şimdi böyle bir etrafı göstereyim. Ben çok daha büyük bir yer hayal ediyordum da yine expectation'la alakalı bu.
Nasıl daha büyük kanka? Basket maçları falan burada yapılıyor, biliyorsun değil mi?
Ben daha büyük hayal ediyordum onu. Niye bilmiyorum.
Normal stat işte kanka. Boston'ın stadı.
Hayatımda ilk defa stada geliyorum.
Nasıl ya?
İlk defa basket stadına geldim.
Harbi mi diyorsun?
İlk futbol stadına da hiç gitmedim bu arada.
Ben hiç basket maçına gitmedim de stat çok gördüm.
Onun da ilkini yaşayacağım. Yani Petkim Spor'un basket maçına gittim. <laughs> Bunun 30'da biriydi. Öyle söyleyeyim. Neyse etrafı göstereyim size. Sonra da aradan görüntüler falan alırız. Sonra da köyümüzden video devam edeceğiz. Göstereyim. Şu kadar bir yer. Çok videoda nasıl büyük gözüküyor bilmiyorum da benim gözüme çok çok da büyük gözükmedi.
Şu sol.
Evet, çıktım. Saat 10'a yakın bir şey. Daha bitmedi aslında ama daha belki saat yolumuz olduğu için çıkmak zorunda kaldık. Yoksa yolda benim uykum geliyor araba sürerken, öyle bir sıkıntımız var. Güzel. Interstellar'ı çaldılar, Dune'u çaldılar falan filan. İyiydi yani. Tabii benim yine beklentiler biraz yüksek olduğu için biraz sıkıntı yaşadık ama genel olarak iyiydi. Biz dün Boston'dan geldik. Ve ben video çekemedim çünkü çok uykum vardı Hans Zimmer konserinden sonra. Artık şimdi çekebilme fırsatı buldum, öyle söyleyeyim. İşten de çıktım, şimdi eve gidiyoruz. Eve giderken konuşacağız biraz ve bu videoyu bitireceğim burada. Neyse, yavaştan yola çıkalım.
Bu arada Miata yakında gidiyor. Yeni bir sahibi olacak kendisinin. Artık kim olur, ne zaman olur bilmiyorum. Göreceğiz. Konuşmak istediğim konu benim Amerika'daki görüşüm. Amerika'ya nasıl bakıyorum falan. Onu konuşacağız. Yere üç parmak araba olunca çok sallanıyor. Tabii siz sallantıyı görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı hop bidi hop bidi gidiyoruz her yere. Ya benden Türkiye'de ulaşamayacağım bir hayal için yıllarca çalışmamı beklediler. YKS olsun vesaire başka bir şey olsun. Bu yüzden de adam akıllı ne YKS'ye çalıştım ne de başka bir şeye çalıştım. Çünkü bana ulaşabilmek çok gerçekçi gelmiyordu. Çünkü Türkiye'de bir şeyin gerçekçi olması için bence bir tanıdığın olması gerekiyor. Benim hiçbir tanıdığım yok. Olsa da zaten o yollara hiç başvurmazdım. Çünkü ona başvursam benim yüzümden başka bir tanesi aşağıda kalacak. Yani benim gibi. Ben aşağıda kaldım çünkü. Türkiye'de benim başıma bir sürü kötü şey geldi zaten. Onlara hiç değinmeyeceğim. Boş verin onları. Geçti gitti. Sonuç olarak şu an buradayız. Yeni bir hayatımız var. Yeni bir hayat kuruyoruz kendimize. Hayallerimize tek tek ulaşıyoruz. Çünkü hayallerimiz artık daha ulaşılabilir, daha gerçekçi gelmeye başladı. Gerçekçi dediğim hayaller Türkiye'de asla ulaşamayacağım hayalimdeki arabalar veya belki de okyanus kenarında bir tane ev. Yani burada hayalimi kurabiliyorum. Çünkü burada hayaller sadece hayal değil. Hayaller hayal olarak kalmıyor. Çok da güzel bir sözüm var. Hep söylerim. Yani söz benim diyorum çünkü başkasından duymadım. Hep kendim söylediğimi <laughs> görüyorum. Hayaller hayal olarak kalacaksa hayal kurmanın ne anlamı var? Gerçekleştirebileceğiniz hayalleri hayal edin. Gerçekçi olun biraz. <laughs> Yani bence. Ben Türkiye'deyken maalesef o hayalleri kuramıyordum. Şimdi haftaya hayallerimin bir tanesi olan diyeyim mi, yoksa çocuk Berkay'ın hayali mi diyeyim bilmiyorum. Çocuk Berkay'ın hayalini gerçekleştireceğiz. Öyle söyleyeyim size. Çocuk Berkay'ın hayali ne derseniz söylemeye devam edin. Göstermeyeceğim şimdi size. O bir videonun konusu olacak. Onu artık o videoda görürsünüz. Ama çok uzak değil, bir hafta, max 2 haftaya o hayal gerçek olacak. Çok az kaldı. Aşırı da heyecanlıyım <laughs> o konu için. Ve bir iki aya da bir başka bir hayalim gerçek olacak. Yani tık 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 çalışa çalışa hayallerimi gerçekleştiriyorum burada. Demek istediğim, Amerika'da, başka yeri görmedim bilmiyorum, bu yüzden Amerika diyorum. Amerika'da çalışarak istediğiniz şeylere ulaşabilirsiniz. Herhangi ne istiyorsanız. Ben mesela hayal ettiğim bir tane kamera vardı sinematografim için. Benim sinematografiyle uğraştığım herkes biliyor herhalde bu kanalda. Bazen görüntüleri görüyorsunuz. Sinematik videolar falan çekmeyi seviyorum ve fotoğrafçılıkla da uğraşıyorum. Bu işte daha ileri seviyelere çıkabileceğim bir tane kamera var. Onu almayı düşünüyorum yakında. Onun lensini almayı düşünüyorum. Gimbal'ını almayı düşünüyorum.
Adam vuracak sandım bana ya. Neyse. Gimbal mimbal var, işte her şey var. Onları satın alacağız. Ve bunları sadece bir aylık çalışmamızla alacağız. Burada bir hobiniz varsa, düzenli bir şekilde çalışıyorsanız hobinizi aktif bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kısaca değinmek istediklerim bunlar. Bunları niye size anlatıyorum derseniz, bunlar aslında kendime anlatıyorum. İleride ben açacağım bu videoyu izleyeceğim. Bu yaşımdaki Berkay'ın düşüncelerini merak ediyorum. 23 yaşındayım şu an. 23 yaşındaki Berkay'ın düşüncesi nasıl? 30 yaşındaki Berkay bunu merak edecek. Çünkü ben şu an 18 yaşındaki düşüncemi merak ediyorum. Ne yapıyordum ben acaba 18 yaşında bilmiyorum yani. Herhalde ergenin tekiydim. Anneme babama sormak lazım onu. <laughs> Onlar da onun cefasını, sefasını artık neyi güzel veya neyi kötü bilmiyorum. Onlar çekti. Yani bu videodaki konuşmamın asıl amacı <laughs> 30 yaşındaki Berkay'ı memnun etmek. Tabii yaşarsak o zamana kadar artık bilmiyorum, göreceğiz. Ama 23 yaşındaki Berkay Miata ile eğleniyor. 30 yaşındaki Berkay haberin olsun yani. Bak öyle hayat derdi çok yok, takılıyor. Ama bak 30 yaşındaki Berkay sana sesleniyorum. Şu an hayattan keyif aldığımız dönemdeyiz. Umarım ileride çok sorun yaşamayız. Tık tık hayallerimizi gerçekleştiriyoruz. Altımızda Miata var. Manuel. Eve gidiyoruz şu an. Sonbahardayız. Yapraklar dökülüyor. Arabamızın güzel egzozu var. Böyle güzel güzel sesler çıkartıyor. Tabii bunu polisin yanında yapma. 30 yaşındaki Berkay bence yapmaz bunu polisin yanında. 23 yaşındaki Berkay'ın aklı biraz havada, o yüzden yapıyor. Yani umarım kötü bir konumdan izlemiyorsundur bu videoları. Hayal ettiğimiz yerlerdeyizdir. Her şey hala yolunda gidiyordur. Hala çalışıyorsundur. Ben güveniyorum ya. Bence güzel şeyler gelecek başıma. Yapacağım. Öyle işte yani Berkay. Çok uzatmadan ben bu videoyu burada bitireyim. Sen de git sorumluluklarını tık tık yerine getir. Umarım hala YouTube yapıyorsundur. Anılarını biriktiriyorsundur. Güzel şeyler bunlar. Biliyorsun. Videoyu burada bitireyim. Çünkü diğer videoyu yetiştirmem gerekiyor bir yandan da. Bir de yani havalar bu kadar güzelken şarkımı açıp yolda gitmem gerekiyor. Şarkıyı da açamıyorum yoksa telif yiyeceğiz. O yüzden videoyu kapatıyorum. Aa dur bir şurada da bir ses alayım. Ben çok burada keyif alıyorum. Beni dinlediğiniz için ve 30 yaşındaki Berkay beni umarım dinlemişsindir. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Kapanış yapmak çok değişik hissettiriyor ama neyse ilk defa kapattık videoyu. Hadi görüşürüz.
Baby, don't get up the phone. Baby, don't leave me alone. Baby, I'm stuck in a corner. I'm begging you, you, you. Maybe you should get on the board. Maybe you should get on the board.